Dedi, ben de dedim de iyileşirsen gidebiliriz.
İki ayaklayılar da çok.
Daha bak Hüseyin arkasında var.
Zaten.
Şerefsiz aferin gelmedi.
Bir iş var orada ne?
Ormanı, doğayı çok seviyorum.
Aferin sana. Doğacı kadın. Hayvanları da sever misin? Doğayı seven hayvan da sever.
He.
Seviyor.
Seviyorum ki.
Değil mi? Mumuşu seviyor.
Çilek zamanı Sarıkamış'a geldik. Çilek topluyoruz. Bu çilek çok C vitamini, D vitamini, astım hastaları için yaş pastalara koyuyoruz, reçelini yapıyoruz, kompostusunu yapıyoruz. Her şeyin şurubunu yapıyoruz ayrıca. Her şeye derde derman. Herkese gelip Sarıkamış'taki çileği yemelerini tavsiye ediyoruz.
Biz Tekirdağ Çorlu'dan geldik tatil için buraya. Çilek toplamaya geldik şu an. Bu Sarıkamış'a özgü dağ çileği deniyor. Sarıkamış halkı buna dağ çileği diyor. Tabii biz batıda buna frambuaz da diyebiliyoruz. Biz bunu çilek olarak, bu çileği reçel olarak kullanıyoruz. Çok lezzetli, çok harika bir şey dağ çileği. Ayrıca bu yüksek C vitamini deposu. Harika bir besin. Besin değeri çok yüksek. Herkesin gelip bu çileği yemesini tavsiye ediyorum.
Tamam.